üç yumurta, bir su bardağı toz şeker, köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. üç kahve fincanı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekleyip tekrar çırpıyoruz. Kek harcımızı borcama alıp önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırında ortalama yirmi dakika pişiriyoruz. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şeker karıştırarak eritiyoruz. Karamelize olan şekerimizin üzerine üç su bardağı su ekleyerek tekrar şeker erince, eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Muhallebi için dört yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki buçuk su bardağı sütü tenceremize alarak karıştırarak pişiriyoruz. Ocağın altını kapatıp pişen muhallebimize iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir paket vanilyayı ekleyip çırpıyoruz. Kekimizi ortadan ikiye kesip şerbetimizle yarısını ıslatıyoruz. Arasına yapmış olduğumuz muhallebiyi alıp güzelce yayıyoruz.
Kalan kekimizi borcama alıp onu da kalan şerbetimizle ıslatıyoruz. Tatlımızı bir gece buzdolabında dinlendiriyoruz. Afiyet olsun.